Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale yepyeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Ee, Clash Royale'de yeni kupa çıkmaya devam ediyoruz ve bu sefer yanımda Harun abi var. Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi. Dedim bu sefer tek başıma olmayayım. Hatta videolar biraz kısa oluyor. Dedim yanımda Harun abi alayım. Onunla maçlarını falan izleriz dedim. Ee, dört bin üç yüz üç üç, e, üç bin üç yüze düştüm bu arada ben bir ara, hatta sormuşsunuz videonun yanında. Onu ben bilerek düştüm. Ee, öylesine can, can sıkıntısından yani. Deste falan deniyorum. Öyleydi yani, böyle bir hikaye. <laughs> Ee, <laughs> bu da böyle bir anımdı.
Bu da böyle bir an.
Şimdi ben Tasan'la fulllemeyi düşünüyorum şahsen.
Tamam bak şöyle yapalım, tamam mı? Bence şöyle yapalım bak. Ee, dünya sıralamasından rastgele deste alalım hacı. Aynı destelerle değil de bence rastgele bir deste alalım. Ben dev destesinin dışında mesela aradığım dev destesi geldi çünkü çok fazla kullanılıyor ya.
Tamam, şimdi bana numara söyle o zaman ben tamam, ama yalnız normal maç gireceğiz. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam girelim, ne olacak oğlum? Çok çok kupa kaybederiz. Daha ötesi var mı?
Tamam.
Ya benim için önemli değil o kadar yani.
<laughs> Bana, bana bir numara söyle abi.
yirmi sekiz. Dünya sıralamasında yirmi sekizinci adamın destesi. Bu arada telefonum ben şey, tablet pardon.
Alo diye bir adam geldi ve ben de aynı desteği kullanıyorsam ne yapardın?
Ciddi mi diyorsun, şaka mı yapıyorsun?
Yok yok. Ömer abinin kullandığı desteği var.
Alo. İyi bak, Prensesli versiyonu bu da.
Ee, sen al.
Ben kaç, sen söyle bana da.
yetmiş altı.
yetmiş
altı.
altı. Marlon. Hmm.
Vay Marlon.
üç nokta dokuzluk deste.
Marlon abi videonun altına yazmış birisi yorum olarak. Onu.
Marlon Başkan. Saudara klanından. Türkiye'nin gururu.
Savarona. <laughs> Şu an Türkiye birisi kim? Kim oyuncular?
Bakalım kaç.
Yerel, Patakos, Oktay abi, Rüzgar, Hasan abi, Rüzgar abi, Oktay abi. Bizim klanı. Tamam neyse ben şey başlıyorum.
Hadi bakalım sen başla, bismillah diyelim. Aa dur bir dakika, destemi ayarlayayım. Tamam, bir, birinciye kaydettim.
Girdim ben.
Şey diyorum.
Sinerji klanından geldi. Ne düşünüyorsun?
Sinerjiden mi geldi? Vallahi sinerjiden iyi sinerji.
Sinerji Union'dan geldi ama. Yani alt klan.
Ha alt klan ise olsun yani, sinerji güzel bir ekip. Ama tabii ki de biz de boş değiliz kardeş yani.
Güzel klan ya.
Bunlar sinerji bak şimdi böyle şeyler yapıyorlar.
Yani abi. Şunu bir çarpayım.
Hop.
Just.
Yani o bir tanesi gitti kuleye vurdu ya. O abi iyi hasar ver adam yalnız ha, başlangıç olaraktan. Hani bir dokuz yüz hasar. Normal dokuz yüz az bir hasar değil yani, iyi.
Yani. Ya bir de domuz binince de... Oo, sen kaç tane süper büyülü açtın ya?
Bu bu şey, şey bu şey herhalde ya.
Abi bu adam kaç tane süper büyülü açtı, ben onu merak ediyorum şu an.
Oha. Oha. Yuu, yalnız combo çok sağlam de ya, askerleri çok yüksek ya bunun. Çarpması on üç herhalde ya.
Öyle düşünüyorum. Çarpması kullandım mı az önce?
Attı, tek attı ya. Şey direkt öldürdü yani.
Ha, kalkanı yok etti. Görmedim ben onu, kaçırdım. Yani genelde böyle bu kadar çok güçlü şeyleri olup da bu kadar az kupada olanlar noob oluyor genelde.
Abi bu nedir ya? Ama
Ya hesap satın almışlar falan oluyor genelde.
şey ya bu büyük ihtimalle çok fevri önü, bunu bir yakalasan var ya üç taç. Ama şu an ooo iki toplayıcın var senin. Bu bilmiyor başına geleceği.
Hmm. Şu an prens olsa var ya, üf.
Hacı şu an e, hardcore yani savunma olarak cehennem kulesi var mı onu görmedim de. Hardcore bir tane savunma birim var. O da şey. E, mini Pekka arkadan geliyor zaten.
Bunun çarpması benim prensesi... Yo. Cehennem Kulesi değil.
Aa, C K'sı da yok. Tamam o mini Pekka öldü. Oo kuleye de vardım mesela bak.
Mini Pekka gitti be. Reis Mini Pekka.
Ana oha gördün mü yaptığını?
Acaba bilerek mi satıyor şu an diye düşünüyorum da ben. üç.
Gördün değil mi yaptığı hamleyi?
Hmm.
Abi bence zaten baktı. Ya bu desteğin imkanı yok senin desteği tutmasın hacı yani. Tabii.
Yani şey bir deste gelse, garip bir deste gelse.
O çok şanslısın be harbiden.
Hoppa çarp. Tam destemin karşısı geldi.
Vallahi.
Prenses uzun zamandır kullanmıyordum. İyi oldu. İyi oyundu. Teşekkürler. Bol şans. Bravo.
<laughs>
Thumbs up senin dediğin gibi. <laughs> Ee, dört bin üç yüz otuz beş oldu ve rekor. Rekor yaptım. Bu arada gece olduğu için pek bağıramıyorum.
üç nokta dokuzluk.
Bu arada e, sesim belki değişmiş olabilir.
Hadi bakalım.
Bu benim yeni mikrofonumdan dolayı.
Şu an yeni mikrofondasın değil mi?
Yeni mikrofon Rode geldi işte.
Aa yok şu an seste hiç sıkıntı yok. Yok. Şu an çok iyi ses. Haydi.
Böyle daha iyi geliyor mu? Tamam. <laughs> Sen bir gir bakalım maç.
Hadi ben de girdim. <clears throat> Kazanırsam dört K, kaybedersem.
Bakalım bir dört bin olmanı bekliyoruz.
Ö- Oha Türk geldi. Özgür geldi Fenerbahçe klanından.
Aa, Türk güzel. Ben genel Türklerle berabere kalmaya çalışıyorum.
Ya Özgür.
Yani tabii böyle şey yapmazlarsa falan berabere kalmaya çalışıyorum yani saldırmazlarsa.
Abi direkt gel. Atıcı on dört iksir lazım. Gelir mi sence? Hani çok sağlam bir savunma için. Ne yapıyor bu? üç silahşör.
üç slasher. altı iksir.
üç silahşörle mi başlayayım?
Sende var mı slasher?
Bende var canım. üç silahşör destesi bu.
Zehir varsa geliyor. üç slasher geldi.
Evet.
Zehir. Zehir at bir de çarp. Aa.
Güzel değil mi? Ya çok hasar verdi ama. Oha ya abi dokuz yüz seviyeymiş.
Tamam tamam ya, zehiri kullanmadın ya zaten. Tamam tamam, sıkıntı değil. Özgür reis.
Yalnız adam bana o kadar <clears throat> combo yaptı ama dokuz yüz hasar verdi.
Aynen neredeyse hasarlarınız ya. Abi göndermeyeydin keşke ya.
Bilerek gönderdim hacı oraya bir şey atacak yani. Yani az, oo iksirim olmuş bu arada, hiç dikkat etmemiştim.
Toplayıcı. Abi zehirlik bir şey vardı onun. Ama Kral Kulesi'ni etkilemesi lazım.
Aynen tabii canım o Positive Elixir. A- attın mı?
Atıcı. Tamamdır, süper attın ha.
Alev topu varsa çok kötü olur yalnız ha. Yoktur muhtemelen.
Vallahi ağlarım ya.
Zehiri vardır bunun muhtemelen. Ne yapıyor bu? Onun ikisi de bekliyor.
O zaman hadi eyvallah.
Tamamdır. Bam bam. Bam bam. Abi beni fena vurdun ya. Geliyor iskelet.
<clears throat> Oo, teşekkürler.
Teşekkür et.
<clears throat>
Aslında bunda da şey yok yani. Bir madenci var. Kral Kulesi'ni yani dev falan. Anladınız siz, ben <laughs> konuşamadım da.
Rakip alana geçebilecek mi diyorsun?
Yani Kral Kulesi'nin vuracağı pek bir şey yok şu anlık. Çok fazla bir etkisi olmayacak. Abi ikisini full bekliyorsun ha.
Yo, attım attım. Sana biraz geç geliyor olabilir.
Bak şeyde atacak. İkisi toplu ise beraber onlar zehirli.
Sağdan mı geleyim soldan mı geleyim?
Sol.
Atıcıyı. Ama zehirim var ki ya.
Ha. Sağ. Ama keşke üç saç şöyle korusaydın ya. Zehir. Oba çarp.
Çarpmam yok ki. <laughs> Destere çarp.
Nasıl bu desteğe çarp yok mu?
Hayır.
Aa, çarpma çok kilit bir karakter şey ya. Annesi bak Kral Kulesi sayesinde.
Haydi. Oho!
Oo.
Best of buz ruhu yemin ediyorum. Vay be.
Hayat fani, ölüm ani. Abi bir üç saç daha yolda yollayabiliyorsan. Yollayamıyor mu?
üç silahşör yok şu anda.
Bir P K yok oldu. Ben hiç böyle desteği kullanamam ya.
Ya hacı bu destelerde bütün olay üç silahşör ya.
Zehir bas.
Zehir bastım da.
Öbür tarafa basacaktım da. Neyse gerek kalmamış.
Ya oraya atıcı var ya.
Aa atıcı bak arkadaki üç saç da vuruyor. Abi çok güzel bir his ya böyle. üç saç şöyle. Hadi.
Abi gidin ya.
Git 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 git. Süper.
Hadi aldım.
Süper.
Huhu.
Helal olsun.
Harbiden üç silahşöre karşı teşekkürler Özgürcüğüm.
Royal with Harun.
İzliyorsan adamsın. Artı otuz iki ile benden tekrardan dört K'ya çıktım hacı bu arada.
dört K çıktın. Hayırlı olsun. Bana bir tane numara söyle.
Eyvallah.
Uğurlu bir rakam söyle bana.
yüz yirmi sekiz niyeyse hep hoşuma giden bir rakam. Böyle ikinin katları ya altmış dört yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
Yalnız bugün bayağı bir silahşör kullandım ama hani biraz geliş, alışık yani.
Molt geldi.
Hadi. Dev destesi var onda. Değil mi?
Benim destem işte. Hmm. Benim destem korumalı hali. Silah şöyle yani. Şunu açalım. Savaş. Rakip aranıyor. Ya abi gelen rakibe bak ya.
Şimdi dur ben açmadım. <coughs> Abi benim boğazım ne kötü ya.
Hayat fani, ölüm ani. Nereden dilime takıldı ya? Abi şimdi şeyler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Biliyor değil mi sen onu devamlı?
The Dark One. üç level prenses. Prensesi korkutmuyor şu an. Tamam. Sıkıntı yok. İyiyiz.
Madenci korkutacak burası beni.
E, dokuzuncu seviye iksir toplayıcısı. O da korkutmadı. Şap diye yapıştırdı.
Ya ben on iki seviye olacağım aslında şey yapsam, bütün enderleri on bir yapsam. Ya pardon, sıradanları. <laughs> Enderleri on bir yapsam on üç seviye olurum zaten.
Ya, <laughs> ya şimdi fark ne biliyor musun? Kral Kulesi çok önemli. Ya şey, arena kuleleri çok önemli ya. Hani verdikleri hasarlar öyle. Haydi.
Hadi eyvallah.
Silahşör, silahşör.
İyi oyundu.
Silahşör yok mu?
Yapamıyorum ki, yapamıyorum, yapamıyorum. Mega minyon, mega minyon, gel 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 gel. Adamsın.
Ho ho!
Yuh.
Yalnız baba Pekka balon cadı.
O ne yapıyor böyle? Uçmuş. Ne diyeyim, uçmuş adam.
Kafan güzelmiş kardeş, güle güle kullan ya. <laughs>
O Pekka benim kuleye bir tane vururdu ha.
Bence o vurur ya. Yani o önemli de. Yalnız sen şu an e, arkadaki prenses için ne yapacaksın kardeş? Yalnız Pekka balon nasıl bir psikolog ya?
Ya evet, challenge falan yapıyor. Ne bileyim.
<laughs> İnşallah.
Böyle bir ilk defa görüyorum.
Aa Valkyrie. Aa, bu nasıl?
Yuh, on seviye be.
Aa bu ne yapmış biliyor musun? Bakmış e, ordusuna. Cadım yüksek.
Son seviye, yüksek seviye olanlar.
Valkyrie yüksek. Balonum yüksek. <laughs> Pekka'm yüksek.
<laughs> Ya da troll destesine girdi yanlışlıkla, bir arkadaş yaptı.
Al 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 al.
Ya tövbe estağfurullah ya, gel şuraya.
Haydi.
Hadi eyvallah. Daha ikinci kulede vurdu.
Vurmadı ki haydi.
Ya işte şey, balona.
Aynen. Abi kulenin burada.
Hoppa. Şimdi ben başlıyorum.
Yalnız o adam e, toplayıcı. <clears throat> Çok dik daha söyleyeyim.
Sıkıntı değil ya.
Ya sıkıntı yok kardeş diyorsun ha. Bak Pekka'yı koydu lap.
Rahat olsaydı falan. Kaybedeceğim zaten maçın sonunda.
<laughs>
Mega Minion'u pek harcamak istemiyorum.
Pardon.
Ama zehri harcayacağım. Ha lütfen çatı. Ya çatı!
Cadı seni sattı ya. Aa, bak Valkyrie de çalışıyor. Aha. Resmen katliam attın ya.
Aynen de dev gene orayı iyi vurmuş ya.
Ben de onu fark ettim şimdi biliyor musun? Yalnız balon gelecek. Mega dal kavuk, mega dal kavuk, mega dal kavuk.
Çarp. Çarp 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 çarp.
Aha dondurdu.
Ananı satayım, hayır.
Ana niye döndü? Niye döndü? Niye döndü? Niye döndü?
Hayır.
What the hell? Adam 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 bir kartını çıkarmadı.
Bir tane daha atma. Oha.
Büyük ihtimalle söyleyeyim mi sana kartını? Roket.
Söyleme abi. Moralim bozuldu. Two.
O adamın son kartına baksana ya. Oo, prenses ölürken son şakasını yaptı ya. Bol şans diyor. Bak on iki level. Bol.
Ya sen on iki levelsin, bu kupalar ne işin var abi? Esas sana bol şans.
<laughs> Bu adamın şeyine baksana, son kartını. Çok merak ettim.
Çarpma. on üç seviyemde.
Hadi adam hiç kullanmadı.
Vallahi sinirlendim ha. Ya siz...
Söyle bakalım hadi.
Aa, yetmiş sekiz. yetmiş sekiz demişim az önce.
Evet, yetmişli bir şey söylemiştin.
otuz bir.
Kaç?
<laughs> otuz bir. Tamam hadi fesat anlayanlar olacak şimdi, otuz.
Shake.
Kim çıktı?
Abi Pekka tamam mı?
Shake.
Desteği kes ya. Pekka var. Mega Dalkavuk var. Fırın var. Madenci var. üç nokta sekiz
Bu ne ya? Abi bu troll deste mi?
Gireriz abicim, hiç sıkıntı değil. dört bin dokuz kupadan Active Leaders'tan Pimpy Daddy geldi. Pimp Daddy. P P Daddy.
Geldi mi bakalım. Ha, senin rakipler genelde on seviye falan olduğu için sen aa, on bir seviye gelmiş.
on bir geldi. Ya on bir gelince ben niye korkuyorum şimdi? on biri var. on biri var.
Ne var bunu koruyacak?
Ya
Bu ne ya? Ha, Mega Dark varmış koruyacak. O en son balonlu keçiş ya. Kule gör lan.
ne yapayım abi ben buna ya?
Aynı deste.
<laughs> Allah Allah.
Küfür hak edenler abi bunlar işte.
Bak şu an neyse pozisyonumu değiştirdim. Şu an pro oynayış pozisyonuna geçtim.
<laughs> Türk oturuşu var ya klasik bilgisayar başında. Biliyor musun?
Efendim?
Bir klasik başına bilgisayar başında klasik Türk oturuşu vardır böyle bacak bacağın üzerine oturursun.
Ne yapıyor lan bu?
Kral Kulesi'ni vurdu sandım bir an, sevindim ben. Altı iksir var. Vay Pekka baba.
Vay be mi? Öyle desteğiyle oynarsan tabii vay be oğlum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Bu adam yalnız tek atıyor ya şey fırınlarına.
Pekka'nın arkasında hiçbir şey yok abi, biliyor musun koyacak?
Bu ne ya? Bomba kulesi kullanan mı var hala?
Ya bu nasıl bir kekoluk ya? Abi bunu bir, biri bana buna... Abi bu nedir ya? <laughs> Allah Allah. <laughs>
Şu ağzım açık şu an senin desteğe bakıyorum.
Abi benim desteğe mi bakıyorsun, rakibin desteğe mi bakıyorsun? Yani sence hangisi daha psycho? Abi benim bu maçı yenme ihtimalim yok. Bak bu desteği ben kullanayım tamam mı? Olacakları hiç düşünemiyorum ya. Vallahi bak.
Ha bu, sen bu desteği kullan. Direkt kaybettin yani direkt üç bin üç yüz.
on beş taç yedim ya. Bak on beş taç yedim yani.
Sen toplayıcı da kur.
Baba baba görüyor musun?
E ne lan bu? Aslında oklayacak başka bir şey yok desteği. Adam biliyor herhalde desteği.
Yok yok. Okla oraya alacak. Ters tarafa saldırmak istiyor yani.
Rahat rahat okluyor.
Sağ tarafa balonla harcamak istemiyor.
Hmm, anladım. Zaten balon bir ölüm şeyi düşse.
Abi ne yapacağım? Böyle gideceğim bak. Başka hiçbir şey yapamıyorum yani şu an. Ne yapayım ki?
Madenciyle alıyorsun böyle kaza kaza. Ben bir kere öyle maç almışlığım var ha. Sadece madenciyle.
Ba aa, of.
Abi garip yani deste. Bunlara
<laughs> Bunlar babadan nedir abi?
A- anladım. <laughs> Aynen tam onu diyecekti de. Demedim. Donduracak. Abi adam orayı okla aldı ya. Hadi hayırlısı olsun.
Abi şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun ya? Bak şimdi bir de onu atar. Şeyi. Dev iskeleti. İyice küfreder.
Nefsiyet attı bitti.
Abi öf. Öf. Allah Allah.
Oklar geliyor bak. üç, iki, bir, sıfır. Atmadı.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Abi buna küfür edilmez mi ya?
Ağlıyor bir de. Ne dedi? <laughs>
Bak ilk başta bir terste yakaladı, tamam mı? Hani ilk başta bir terste yakaladı. Ondan sonra yendi. Bu kadar yani. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Ve yirmi dokuz kupa. Yani üç kupa kârdayız da. Abi desteğe bak ya. Tamamen
Bir tane son kendi desene gireceğim değil mi?
ben
Bakalım bir taç sandığı fulllemeye çalışacağım. Fazla uzun olmasın da video.
sen gir ya, benim her şey full. beş savaş falan oluyor ya. üçer bayağı bir sürer yani. İyi, beş savaş bence gayet yeterli bir video için.
Archfiend. Buzz Builders. Buzz Builders. Ha, bence en kral deste bu. Bazen yani çok kişi sinir olmuş da bu desteye. Abi kullanmayın falan. O ya.
Değil mi?
Üf. Abi şu, şu, şu buz büyücüsünün bir seviyesine bakar mısın?
Maşallah kardeşim.
Ya hayırdır yani benim çarpmam kaçıncı seviye?
Hayır, on beşinci seviye olursa bile aldı on iki. Sen niye çok bekledin ki? Yalnız bak var ya, bak ne kadar vuracak bak şimdi.
Ya gelmedi. dört yüz vuruyor.
Çok be şey vuruyor, seksen vuruyor da sanırsam.
dört yüz vuruyor işte.
Toplam dört.
Abi dördüncü seviye buz büyücüsü nedir ya? Hu.
Yalnız az önceki hala aklımda ya.
Herhalde turnuva sandan falan çık.
Böyle bir troll deste olamaz ya. <coughs> Pardon. Aa, hasta oluyoruz. Çarp be baba. Hadi baba. Zehirle.
Hadi X'e.
Zehirle zehirle.
Abi çarptım. Hepsi öldü ya.
<laughs> Keko gibi çarptım be.
Hepsi yan kaptı.
Of. Yalnız o kuleye gider. Gider abi gider. O, o niye o kadar yavaşla, o yavaşlama süresi devam etti onun, onu ben anlayamadım.
Ben de anlayamadım ki abi.
Yani yavaşlatacak bir şey yoktu ki orada. Çok ilginç.
Buz büyüsü var değil mi?
Hayır, öldü buz büyücüsü. Giderken de yani
Şöyle atacağım da şimdi. Madenci koyacak.
buz ruhun yok mu elinde? Ya, kullandın az önce ama.
Kullandım az önce. Yoksa o minyonlar yok etmiş zaten beş tanesi. Ya prens atayım mı sırf korumak için toplayıcı?
At at. Atma ya da ya. Ama neyse.
Ya da geç kaldım abi.
Barbarlar atacak büyük ihtimalle. Zehirleyeceksin. Bu sefer devinin önü açılmış olacak. Yani önemli olan senin. Ee, abi onu atmasaydın keşke ya. Neyse man.
Bunu barbarlar açar çattı zaten. Şu silahşör. Abi ölmeyin, ne yapıyorsunuz ya?
Sen koca prens ya.
Bir an
Güzel güzel yani. Zaten senin için zehir mevcut üç. Bir, bir tane eksik pompala be çabuk.
Aha öldüm ya.
Çok kötü oldu. Ama çok güzel bak var ya, silahşör yapabileceği bence. Abi zehir.
Öyle yapıyorum.
Hadi bir öl.
Madenci olursa çarpı.
Oha, on ikinci seviyeleri görüyorsun değil mi?
M K'de on ikinci seviye de.
Bir şey demedik abi, tamam. <laughs>
<laughs> Telefon çalıyor. Gecenin bak on birinde beni arıyorlar.
on iki oldu saat şu an. <laughs> Aynen.
on iki mi?
Abi bu, bu fantazi nedir ya? <laughs> Adam şeyi koruyor ya. Çarp.
Barbar sevdası.
Öldü öldü. Zorlama. Yo, buz büyücüsünü koru. Of. Alev top.
Ya bak ben ne zaman mega minyon koysam bu direkt atıyor ya.
Abi alev topu var ya, o kadar lanet bir şey ki. Gerçekten yani o kadar lanet bir şey ki alev topu. Abi bak hala o toplayıcı gözün dikti. Gel de o toplayıcı aldı lan yine. Yemin ediyorum var ya, bu kadar kindar.
Toplayıcı mı attı onu?
Aynen, bu kadar kindar bir pislik olamaz ya. <laughs>
Ve bunlar
Bunlar babadan olan nesil ya. <laughs> Alev topu atacak büyük ihtimalle.
berabere bitirmeye çalışacağım da çarpayım bari, ne yapayım.
kırk saniye var. Şeye dikkat et.
Madenci. Zaten benim madenci bitirecek. Zehri var mı bunun? Vardır.
Alev topu var. Yalnız alev topu var söyleyeyim.
Ha doğru.
Zehirle. Madenci. Of.
Vurma, bir tane bile vurma.
Ah be. Of. Madenci kurtarman ama bir tane kartı görünmüyor da.
Çarpmadır o da. Prenses keşke çarpmam tek asa. on, dokuz, sekiz, yedi,
Hem silahşör hem madenci hem silahşör hem şey bekliyor. Abi ama var ya, aha.
bir.
Uuu.
Abi böyle bir çevirme ya berabere.
Arkadaşlar şu an, şu an var ya alev, alev topunu böyle şeyin e, kulenin içine sokmuştur ama
Adam çıldırmıştır. Ben olsam çıldırırım yani. Markete neden gelmiş?
ama
Full sıradan gel sandım yani. Burada bir tane arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben size like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve aynı zamanda Harun abi benim videoma geldiği için teşekkür ederim Harun abiye.
kardeşim.
Kendinize bakın. Hoşçakalın.